Türkiye Şehit Yakınları ve Gaziler Dayanışma Vakfı Yönetim Kurulu on beşinci kez toplandı. Türkiye Şehit Yakınları ve Gaziler Dayanışma Vakfı Yönetim Kurulu on beşinci toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıya Yönetim Kurulu Başkanı Bilge Gürs'le Yönetim Kurulu üyeleri İçişleri Bakan Yardımcısı Muhterem İnce, Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Nurettin Nebati ile Vakıflar Genel Müdürü Burhan Ersoy katıldı. Vakfın Yönetim Kurulu toplantısında gündem maddeleri ele alındı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle kurulan Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'un mütevelli heyeti başkanlığını yürüttüğü Türkiye Şehit Yakınları ve Gaziler Dayanışma Vakfı, iki bin yirmi yılı Nisan ayından bugüne kadar on beş Temmuz şehit yakınları ve gazilerine aylık biner liralık destek sağlıyordu. Toplantıda alınan kararla Nisan ayından itibaren geçerli olmak üzere bin liralık desteğin miktarı bin beş yüz liraya çıkarıldı. Ayrıca yılda iki defa dini bayramlarda bin lira ve Temmuz ayında ise bin beş yüz T L daha ek destek verilmesi kararı alındı. Bu kapsamda şimdiye kadar on iki ödeme yapılarak on beş Temmuz şehit yakınları ve gazilerine otuz beş milyonu aşkın destek verildi.